Adam sadece support, herkes şey atıyor, pinini atıyor, adam oraya support gönderiyor. Tank şey atıyor, tank gönderiyor falan. Kimse bir şey çok fazla konuşmuyor bile.
Ya tabii ya bu oyun ya normalde konuşarak oynanan bir oyun da. Şu ana kadar bende bir sıkıntı olmadı. Ben her girdiğim oyunda oyunu hep şey hareketlendirdim. Şu anda öyle düşünüyorum. Bir yine hareketlendirmeyi düşünüyorum. Eğer squat'ım çoğalırsa tabii. Çünkü tek başımaysam pek bir şey yapamam. Yani artileri falan geçerim belki bilmiyorum. Takıma bağlı biraz da oynayış tarzım.
Evet.
Şu an mesela move komutuna doğru ilerliyorum ben kumandan. Oraya vardığım zaman bir outpost kuracağım. Ardından ilerlemeye devam edeceğim. Eğer bizimkiler koordine olabilirlerse Saint Mere var ya, Saint Mere alırlarsa Mayıs'ta yakın taraflarda bir garnizon kuracağım için orayı almak daha kolay olacak bizim için. Tabii diğer officer'lara güvenmek gerekiyor.
Mesela şuraya bir tane supply düşsene. Commander niye supply düşmüyorsun?
Tamam.
Able ekibi konuşuyor. Biz ayarladık şeyi. Engineer'ları, haberiniz olsun.
Arda kardeşim bana doğru yaklaşır mısın?
Arkana supply düş bak, oraya hemen atak garnizonu kur ha. Oraya kuramıyorsun ama bak işte sen yanlış yapıyorsun. Oraya garnizon kuramazsın şu an.
E, Neutral bölgelere garnizon kurulmuyor.
Tamam.
Yani bölgenin ele geçirilmesi veya kaybedilmesi gerekiyor. Bilginize.
Garnizon kurabiliyor muyuz?
Bölgenin ele geçirilmesi gerekiyor. Bölgeyi ele geçirin ilk önce. Bölge ele geçirene kadar outpost kurabiliyorsunuz diye biliyorum. Bir deneyin şansınızı.
B'ye kuralım.
Outpost kurun bol bol. Bölge ele geçirdikten sonra o sap düşen saplı üzerinden şey kurabilirsiniz. Adam geldi. Düşmanla karşılaştım vay amına koyayım.
Hocam bölge gitti gibi.
Ben garnizon kuruyorum.
Oğlum orayı nasıl kaybettik ya?
Garnizon kuruldu.
Arda adam var, Arda adam var.
Oğlum alana kimse girmiyor ki.
Fazla yaklaşma.
Herkes sağda solda geziyor ama.
Düşman sap bir truck indirdim bir tane.
Defansif garnizonları ben hallediyorum.
Tankı markladım.
Arda bana doğru yaklaşabilirsin kardeşim.
Arkadaşlar markımda şey var, tank var. Mark güncel.
Tank sabit mi?
Şu an sabit. Tekrar işaretleyeceğim.
Beyler spawn adamlar
Yok edildi sanırım.
Evet.
Ben oraya top attım ama.
Senin isim ne abi?
Gelmişsin.
Alper ben.
Memnun oldum abi.
Memnun oldum.
Kilisenin içi tamamen dolu.
Parti attırmıyorlar adamlar. Spawn'a bas.
Arda birlikte ilerleyip ileri taraflarda garnizon kurmaya çalışacağız. Sızacağız yani tek yani tek
Evet, kuzey tarafından hiç saldırımız yok. Bir de kuzey tarafından saldırı yapalım arkadaşlar mümkünse.
Ya oğlum.
Commander tank yollama şansın var mı?
Geliyorum arkadaşlar, yoldayım.
Nasıl?
Geliyorum, yoldayım.
Sana demedim kanki. Tank yollama şansın var mı kanki?
Kumandanım İşaretlediğim bölgeye bir
Tabii ki, tabii ki.
Bir dakika yollar mısın?
sapli gönderebilir misiniz garnizon kurulumu için?
İkiye mi bire mi? Bir dakika, önce bir tankı göndereyim de. Hangi spawn'ı istiyorsun?
Mide.
Tamam, mide gönderiyorum hemen. Heavy tank.
Bir de göndermiş adam.
Tiger mı Panter mi?
Kanki kafana göre.
Evet, Panter gönderiyorum bir tane.
Araç geliyor abi.
Düş yere
Bakın tankın yerini işaretledim. Tank orada tam olarak.
Bizdenmiş tamam.
Bilginiz olsun.
Artık şurayı almamız lazım ya. 3 tane tank mı var orada ya?
Beyler artileride düşman Arkadaşlar artileride düşman
İki tank var, iki tank var.
Tamam.
var.
Evet, orası biraz sıkıntılı.
Ama söylesen keşke.
Arkadaşlar bölgeye.
Saptı gönderir misiniz kumandan?
Yarım saattir diyorum ki spawn adam var pusuyor.
Biraz bekleteceğim. Bir bombing run başlatıyorum. Bölgeden uzaklaşın arkadaşlar.
Saptı drop gelecek buraya birazdan. Güvenli bir yer bulup oraya garnizon kurmamız gerekiyor.
Bombing run'dan sonra taarruza geçebiliriz.
Sen de görebildiğin yer varsa
Marker da alabilir miyim?
Güvenli. Buralar çok açık ama.
Supply isteyen kimdi?
Arkadaşlar bak, o tankı almayın. Olur mu? O midde doğup o tankı almaya çalışan squad.
Şu
Supply isteyen kimdi arkadaşlar?
Şurası.
Sabri ben istedim de bir dakika daha ileri bölgeyi kuracağız.
Spawn kill var, haberiniz olsun.
Ama yandan geçen arabalar falan sıkabilir.
Oo, bayağı bir kişiyi patlattım arkadaşlar. Bayağı sağlam.
En alttaki spawn'dan bir tane mid tank alabilir miyiz medium?
Komutanım.
Tamam. Mid tankı gönderiyor.
Tamamdır.
Kanka adam direkt mi şeyde artilerin arkasında pusuyor. Dibinde direkt.
Vuracağız biz onu, vuracağız onu.
Şu an mide tank gönderemiyorum arkadaşlar.
Komutanım ben şu anda arka tarafa bir outpost attım arka tarafa. Bir arka taraftan sızmaya çalışacağız. Bizim ekibi bekliyorum, bilginiz olsun.
Tamam. Mid tankı en aşağı gönderiyorum.
İşaretlediğim yere gelsene. Oraya outpost kurabiliriz.
Supply isteyen kimdi arkadaşlar? Supply.
Şimdi istiyorum.
Temiz mi?
Bekle bir dakika kumandan.
Artı temiz değil arkadaşlar, değil.
Artı adam
spawn killer yapıyor şu an.
Spawn kill yapanın banlanması lazım amına.
Yaklaşık kaç kişiler?
Bir kişi galiba.
Bir kişi herhalde ya. Abi vuracağız biz onu ya.
Ha, ben ilgileneceğim.
Kumandanım işaretlediğim bölgeye gönderebilirsiniz. Harita üzerinde.
Göz açtırmıyor şerefsiz.
Tamam, bakıyorum işaretini
Attım işareti şu an. Koordinat verebilirim istersen. Arda dikkatli ol.
Koordinat verir misin?
E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ortaya bir supply trap alabilir miyim?
E7, E7 tarafındayız.
Tamam.
5, 6, 7, evet.
Tamam, supply'ını gönderdim.
Evet, Arda Saplı geliyor şimdi.
İşaretlediğimiz yerden
Saplı geliyor. Buraya kurmamız lazım.
Tamam öldü o.
Şerefsiz.
Da bayağı
Tam diğeri de öldü.
Elinize sağlık.
Şuraya bir outpost kuralım da.
Onların şeyi var ama. Bir de tank.
Düşman tankı var, bize doğru geliyor, bizim outpost'a doğru. İşaretleyebilirsem işaretleyeceğim.
Outpost kuracağım.
Nasıl kuruyorsun abi?
Evin içine girsen, evin içinden şeyi gözlemleyebilirsin. Buraya gir istersen. Sen ben dışarıda kalmam gerekiyor. Sen beni korumaya çalış. Evin içine gir.
Biz şu an arkadan dikkatlerini dağıttık. Tankın bir tanesi bize döndü.
Manpower'ları da kurun. Çok güzel. Şu anda iki tane var. Bir, iki resource var. Munitions var. Üç tane munition'ımız var. Manpower'ımız yok arkadaşlar.
Arda adamlar gelebilir buraya. Beni koruman lazım.
Garnizonumuz şu anda saldırı altında.
İşaretlediğimiz kulede iki tane sniper.
Yeni garnizon kuruldu aşağı taraflarda. Gelebilirsiniz.
Tamam. Tamamdır.
Biz sızıyoruz komutanım, haberiniz olsun.
Tamam.
İşaretlediğimiz kulede hala sniper var.
Arda bir dakika bir kumandanla görüşeyim. Saklan şimdi.
Ya şu artık Klasik abi.
bilgi vereceğim ben sana şimdi.
İşaretlediğim yerde tank var.
Tamam.
Tam işaretimin üzerinde şu anda.
Ya artı yine bastılar abi.
Orada oyalanmayın boşuna ya.
Şimdi,
bırakın artıyı abi.
Kumandanım şimdi Sainte-Mère-Église'yi alırsak eğer şu an orada bir yoğunluk var bizim askeri birlik olarak. G squad, M squad orada. Biz aşağıdayız Arda ile. Bir yanda bir squad var, bir kişi var sadece. Eğer oraya alırsanız biz Arda ile Mason tarafına yürüyeceğiz. O taraflarda garnizon kurabiliriz. Yani oyunu hızlı bir şekilde bitirebiliriz.
Tamam. Tamam sadece
şu an yanındayım hatta senin. Şu an geldim yanındayım.
Üçüncü spawn'a supply truck verebilir misin?
İkinci bölge gidiyor beyler.
Tamamdır. Supply truck geliyor arkadaşlar.
Ve şu an Şu an Santa Maria ne durumdayız?
Sesim geliyor mu beyler?
Oradaki officerlar bilgi verebilir mi?
Ya Sante şu anda
geliyor galiba abi.
Zor durumda yani. Bir türlü ele geçiremiyor.
Acaba Route'ye, Haras'a bitiyor çünkü de orası Commander.
Ben tekrardan bir recon gönderiyorum.
All squad, All squad yanlış görmediysem.
Reinforce var. Reinforce yollar
All squad güzel bir şekilde ilerliyor. All squad girebilir aslında oraya. Aynı şekilde High squad.
Abi herkesi dinleyemiyorum. Herkes birden konuşursa yapamam abi, anlayamam
Harası veriyoruz. Harası.
Abi bir şey diyeceğim. Niye bu kadar muhabbet ediyorsunuz ki? Kısa kısa cevaplar verseniz çok güzel olur ya. Duyamıyorum, takımı duyamıyorum.
İşaretlediğim kulede outpost var. Sniper var.
Evet, Haras'ı da kaybediyoruz bu arada.
Biz savunma için geri dönüyoruz Haras'a.
Tamam. En azından 3 birlik oraya dönsün.
Komutanlar birliklerinizi abi Haras'a çekin.
Arda bizimkiler çok kötü oynuyor şu an. Haras alamadı. Haras'ı bile kaybettik öyle diyeyim sana. Hatta şu an şey bile kaybediyoruz. Takım çok kötü şu an.
Şu anda orada bir tankımız var.
Bizlik bir durum yok. Mecbur geri çekilmemiz gerekiyor.
Bizim taarruzlar çok uzun sürüyor. Bir yere ele geçiremiyoruz bir türlü.
Bir tane çok hızlı geçici garnizon atıyorum defans için. Bunda spawn olabilirsiniz.
İstersen redeploy yap. SC'ye bas. Defansa geçelim. SC bas, redeploy var, ona basabilirsin.
Abi ben Haras'a dönüyorum.
Ben de redeploy çektim. Oyun hızlı bitecek galiba.
Attım garnizonu, çok güvenli değil ama tutar herhalde.
Abi adamların karşısında dayanamıyoruz ya. Adamlarda ne özellik var anlamadım ben.
Oyun bitecek beyler. <laughs> Daha kaç dakika oldu?
Commander, defansta garnizon yok. Reinforce atmadın. Yani çok zor zaten.
Ah, ya şeyi ele geçiremedik ki bir türlü. Saint Mary'yi. Bir türlü ele geçiremedik yani. Orayı geçirseydik boşu boşuna oraya bir şey atmama gerek yoktu zaten.
Hadi alırsak bir ihtimal döndürebiliriz. Hadi belli olmaz. Ha, bu oyun çok her şey olabilir bu oyunda.
İmkansız.
Bak solda supply drop geldi ha. Officer oraya yakın officer'dan ölebilir.
Arkadaşlar eğer savunmayı alırsak bu arada bizim arkadaşlar da diğer bölgede hemen ele geçirebilirler.
Circle'a girin, circle'a.
Böyle adam var burada bir yer.
Circle'a gir Arda, circle'a gir.
Beyler var gücünüzle koşun. Koşun koşun. <laughs>
Burada fazla kişi yok muhtemelen.
Evet. Orada kimse kalmadı orada. Kimse kalmadı. Bitti oyun galiba.
GG tank da girdi abi.
Benim adam.
Tank da girmiş, dibimize girmiş.
Defansta kalan sıra.
Arda bana doğru yok oyna.
Arda bana doğru oyna.
Allah için bizim tankın ne işi var amına koyayım ortada ya.
Vallahi hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Haritayı takip etmiyor abi adamlar. Takılıyorlar.
Sikinin keyfine ya.
Ya şu Rotte Haras'ı geri alalım ya.
Saint Mary durumda şu an tank var orada bir tane Historia Legendem var. Road, evet, Haras almamız lazım.
B4-5 adam var bak. B4-5. Pusuyorlar hepsi.
Tank takılıyor orada.
Defansta kalın.
High Squad'la Old Squad.
Tankçılar ne yapıyor abi?
Oralarda bir outpost, özür dilerim. Garnizon kurabilirsek çok iyi olur aslında. Sub isterseniz eğer.
Evet. B4'e kuralım bir tane.
Koşuyorum B4'e.
B4'e bir tane.
Koşamıyorum.
Aslında B3
Ofansif bir tane kurdum ama şu an doğmayın.
B3 garnizonu daha mantıklı gibi geliyor bana ya. Bu Kettoristo var. Kettoristo aslında kurabilir oraya. Kettoristo.
Arda.
Kanka adam pusuyor adam.
Şeyde olabilirsin.
Ben sana
Garnizon spam 2'de olabilirsin.
Garnizon marka gönderdim.
Adam var. Şu an tam orada adam.
Oraya doğru gidip bir garnizon kurabilir misin? Hayda, adam oyundan çıktı ya.
B3-4'te adamlar pusuyor kanka.
En azından şu üstte bir yere garnizon kuralım beyler.
Top HQ'ya recon atabilir misiniz? HQ1'e recon istiyorum. Lütfen.
Tankımızın yanında şey var. Tank var arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen solunuzda kalıyor. Tankın solunuzda kalıyor.
Bizim mi?
Aynen tankın solunuz, sizin tankın solunda kalıyor bir tank. Bilginiz olsun.
Spamlayabilir misin?
Nerede doğabilirsin dedin abi?
Garnizon spawn 3. Beni haritadan görebilirsiniz aslında. Görebiliyorsan eğer. Bana yakın oynarsan sevinirim. Şu an
Heavy'ye puanımız var mı Commander?
Kumandanım şimdi
Tank abi şu tankı patlatabilecek yok.
Bulunduğum yere garnizon atarsanız eğer, bulunduğum yere garnizon pardon özür dilerim. Grup bulunduğum yere salt atarsanız garnizon kuracağım buraya. İşaretliyorum kendi yerimi.
Evet.
Tamam.
Haras için tabi, Haras'ı saldırmak için. Tabi eğer kaybetmezsek oyunu.
Attığın yere atılmaz. Çok yakın garnizon var ona. Diğerini dismantle et sonra kur.
Yok abi biz savunma da yapamıyoruz ki. Savunmamız da yok.
Gördüm gördüm, garnizon varmış şurada. Saplı'ya attınız mı? Atmadıysanız atmayın.
Atıyorum.
Atma atma atma. Garnizon var ekranımda.
Atmayayım mı?
Evet garnizon var, kuramam muhtemelen. Haras'a girelim ya. Onlar da bize giriyorsa biz de Haras'a girelim. Haras'a girmeye çalış.
Bir tane puma falan atabilirsen.
Bizim tanklar nerede?
Yani.
Commander HQ1'e bir tank daha alabilir miyim? Oraya. Commander HQ2 2 tank.
Bir tane tank verebiliyorum çünkü hiç erzak kalmadı.
Ya recon filan da olur. Şey, bizim için önemli değil.
GG.